Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda BitHero borsası üzerinden arkadaşlar anında çekim işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında sizlere gereken linkleri bırakacağım. Bu linkler üzerinden sizler de BitHero uygulaması indireceksiniz ve kayıt işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Kayıt işlemlerinizi gerçekleştirdikten sonra uygulamaya gireceğiz. Ve burada arkadaşlar profil simgemize şu şekilde tıklayacağız. Tıkladıktan sonra burada hemen kuponların bölümü var. Kuponların bölümüne geleceğiz. Gelmeden önce burada Fenerbahçe arkadaşlar ve Gal Token var. Görmüş olduğunuz gibi alt kısımda ben ikisini birden aldım. Buraya ilk başta Galatasaray yazacaksınız. Kodu etkinleştir diyeceksiniz arkadaşlar. Burada Gal Token'inizi alacaksınız. Hemen şöyle tekrar geri geleceğiz. Kuponlarım ve burada kuponlarıma şöyle bir daha tıklayalım. Buraya arkadaşlar Fenerbahçe yazacaksınız ve kodu etkinleştireceksiniz. Ve burada tamamen 85 TL'lik arkadaşlar gibi bir token miktarınızı alacaksınız. Bunu yaptıktan sonra şöyle tekrar geri geliyoruz. Burada cüzdanım bölüm var arkadaşlar. Cüzdanıma geleceksiniz. Hemen bu portföyün karşısında düşük bakiyeleri dönüştür simgesi var. Buraya geliyorsunuz. Burada size Fenerbahçe ve Galatasaray çıkacak. İkisini de işaretleyeceksiniz ve dönüştür simgesine tıklayacaksınız. Yani arkadaşlar buradaki tokenlerini sizin Türk lirasına dönüştürülecek. Dönüştürdükten sonra işlemimiz burada bitti gibi bir şey. Hemen şu şekilde yatırma kısmına geliyoruz. Yatırma kısmına Türk lirasını seçiyoruz. Buraya arkadaşlar burada Ziraat Bankası, Vakıfbank, Akbank falan var. Bunlar hiçbir şekilde önemli değil. Biz buradan Ziraat Bankası'nı seçiyoruz. Ziraat Bankası alıcı IBAN'la arkadaşlar buraya toplamda 50 veya 100 TL gönderim yapacaksınız. Ve alıcı adına arkadaşlar şu şekilde bilgi var. Bu bilgiyi de kopyalayacaksınız. Buraya toplamda 100 TL veya 50 TL gönderimi gerçekleştireceksiniz. Hemen şöyle biraz geri gelelim. Cüzdanın bölümüne geliyoruz. Burada arkadaşlar az önce biz 50 veya 100 TL gibisinden bir para yükledik. Buraya 1-2 dakika içerisinde arkadaşlar 85 TL'nin üzerine düşecek ve toplamda 185 TL olacak. Ve bunu yaptıktan sonra buradan arkadaşlar, hani ben de şu an baki olmadığı için görünmüyor. Buradan çekim işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Hemen şu şekilde size göstereyim. Buradan ben işlemlerimi size şu şekilde göstereceğim. Buradan çekme işlemlerime geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 100 TL yatırmışım ve artı 185 TL olarak çıkış işlemini gerçekleştirmişim. Evet dostlar, bu sayede BitHero borsasından bu şekilde kazanç sağlamış oluyoruz. Burada herhangi bir referans kazancı falan yok. Direkt siz kendiniz giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz ve 85 TL'nizi bu şekilde alıyorsunuz. Eşiniz, dostunuz, ailenizde herhangi bir çokluk falan varsa hani buradan gayet güzel bir gelir elde edebilirsiniz demek istiyorum. Evet dostlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.